Avrupa'ya gidiyorum. Tam bir şart masalına döndü iş. Aslında çok cesur bir kızsın. Kendine zarar verecek kadar. Hemen git buradan. Gençlikte her şeye ne kadar kolay kıyam. Hiç düşünmedim. Bu kız yıllarca niye evlenmedi diye. Yıllarca hep birlikte bir yalanı örtbas ettik. Hayatımda kimseyi seni kadar kıskanmadım senin kadar ibrenmedim. Bize ettiğin kötülük yeter mi? Olsun filminiz. Teşekkürler. Göz zamanı nasıl bir film oldu? Bize biraz anlatır mısınız? E, Göz zamanı şimdi izledik çıktık ve e, tam bir atmosfer filmi olmuş aslında. Bu e, baş, yani senaryo ilk alıp okuduğumda e, hissettiklerimin de üstünde bir film olmuş. E, sürprizleri yok aslında filmin. E, onun dışında hani oyuncu kadrosu. E, senaryosu zaten ciddi bir referanstı. E, rejisi, görüntüleri e, yani bence harkulade. E, görüntüler daha da ya yani atmosfer bu filmin başrolü bence. E, güzel, naif bir aşk hikayesi olmuş. Ben haftaya Avrupa'ya gidiyorum. Tam bir şark masalı döndü iş. Aslında çok cesur bir kızsın. Kendine zarar verecek kadar. Hemen git buradan. E, bu filmin vaat ettiği e, fonda geçen e, dönem, e, cumhuriyetin ilk kurulduğu yıllar ee, ...ve o kabuk değiştiren Anadolu'nun belki fonda e, hissiyatını alacaklardır. E, benim filmde en çok hoşuma giden e, unsurlardan bir tanesiydi açıkçası. E, evet, o fon içinde geçen bir aşk hikayesi, naif bir aşk hikayesi. ya Ben ümitsiz bir aşk hikayesi olduğunu düşünmüyorum. Yani ümitsiz aşk hikayesinden ziyade bu ee, fark edememekle ilgili bir şey. Yani yaşarken, önümüzden geçerken hayat gerçekten fark etmiyoruz. En basitinden şu anda bile 10 sene önce geriye gittim. Çok basit verdiğiniz bir karar e, şu anda hayatınızda çok önemli bir yer ediyor. Ben 2006 e, 1998 tiyatroya başladım ilk. Ama tiyatrocu olma gibi bir fikir yoktu aklımda. E, sanıyorum 2004'tü. Bir gün İsparta meydanında yürürken yağmur yağıyordu. Çok basit bir cümle çıktı ağzımdan. Ben dedim bu iş yapacağım dedim. Çok basit bir cümleydi. Basit bir yol ayrımıydı esasında. Karar vermesi basitti. Ama ya okuldu ondan sonrası, ya memuriyetti ya da tiyatroydu bambaşka bir hayatta. O basit cümle benim hayatımı değiştirdi. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Bunu zaman gösterecek. E, film biraz aslında bunlarla ilgili. E, o basit görünen o karar insanın hayatını alıyor götürüyor. Evet, aşkı da görmüyorsunuz bazen zaten. Gözünüzün önündeyken, önünüzdeyken, nefesini hissediyorken aşkın farkına varmıyorsunuz ki ne zaman farkına varmadığınız ana dönüyorsunuz. işte anlatılmaz bir pişmanlık. Peki çekimlerde zorlandığınız bir sahne oldu mu? Ya ya oldu. Yani Begüm de mesela ilk e, ormandaki ormanlık sahnemiz bizim ilk çektiğimiz sahneydi. Ve biz birbirimizi hiç tanımıyorduk Begüm'le ve e, ben çok stresliydim. Eee, Begüm gerçekten çok iyi bir oyuncu. Benim de çok rahatlandı sağ olsun ama... ...yani film çok önemli sahnelerden biriyle başlamak benim için bayağı stresliydi. Hiç düşünmedim Bu kız yıllarca niye evlenmedi diye. Yıllarca hep birlikte bir yalanı örtbas ettik. Hayatımda kimseye senin kadar kıskanmadım. <laughs> kimseye senin kadar evlenmedim. Bize biraz canlandırdığınız karakteri anlatabilir misiniz? Tabii... E Ahmet karakterini canlandırıyorum. 1930'larda tıbbiyeden mezun iki arkadaşlar Ahmet ve Refik Anadolu'ya bir tatile çıkıyorlar. Okuldan mezun olduktan sonra dolaşmaya. Ve bir konakta misafir ediliyorlar tanıştıkları beyefendi tarafından. Orada aynı kıza aşık oluyorlar. Biri kalıyor biri gidiyor <laughs> gibi bir hikaye. Çekimlerden bahsedelim biraz. Nasıldı, nasıl geçti, ne kadar sürdü? Çekimler 6 hafta kadar sürdü yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı da uzun zaman oldu çünkü. Bir buçuk sene oldu çekeli. Ee, Safranbolu'da çekim yaptık. Hani tarihi dokusundan dolayı dönem filmi olduğu için. Ee, çok güzeldi, keyifliydi. Yani dönem filminde oynamak da güzel. Hani kostümler başka, dekor başka. Hani bir dönem hikayesinde o dönemin insanını anlatmak bir oyuncu için cazip tabii. Zorlandığınız sahneler oldu mu çekimlerde? E şöyle oldu. Yani 20'li yaşlarını oynuyoruz karakterin. Sonra 40'lı yaşlarını oynuyoruz. Tabii o 20 yıllık aradaki değişim karakterin yaşadığı şeyler, birikimler, acılar filan hepsini yansıtmak gerekiyordu. Tabii makyaj yardımcı oluyor bize ama hani onu düşünmek, kendinden büyük bir insan oynamak biraz zorladı beni bazı sahnelerde ama elimden geleni yaptım. Göç zamanından çıktığında nasıl bir hisle çıkacak? Ee, yani aşka dair bir sorgulama yaşayabilirler, ee, arkadaşlığa dair. Hayat hızlı akıyor biraz. Ee, o dönemde de aslında. Yani verdiğimiz kararlar e, bütün hayatımızı kimi zaman etkileyebiliyor. Özellikle aşkla, sevgiyle bağlantılı olan kararlar. Ee, i̇nsanın bence hayatta sevgiyi tercih etmesi, ...birinci önceliğinin sevgi olması. E, yani tavsiye eden bir film gibi hissediyorum ben. Hani sevgi e, reddedilecek bir teklif değil bence. E, hani iki arkadaş arasında böyle bir çatışma var. E, birisi kendi hayalleri peşinden koşuyor, biri sevgi aşk peşinden koşuyor gibi. E, bilmiyorum herhalde özdeşlik kurabilecekleri e, bir konu. Duygulanacaklardır aşk hikayesi olduğu için. Umarım beğenirler. Ben haftaya Avrupa'ya gidiyorum. Tam bir şark masalı. Aslında çok cesur bir kızsın. Kendine zarar verecek kadar. Hemen git buradan. Hayırlı olsun. İlk uzun metrajlı filminiz. Bu filmi çekmeye nasıl karar verdiniz? Nasıl gelişti bu süreç? Ya benim beş yıldır üzerinde çalıştığım bir senaryo bu zaten. Daha doğrusu tabi e, bütçe bulma süreciyle birlikte beş yıldır uğraştığım bir filmdi bu. E, Cumhuriyetin ilk yılları ya da toplumumuzun e, hızlı değiştiği dönemler. Benim zaten daha önce üzerinde okumalar yaptığım, ilgimi çeken bir dönemdi. Bu döneme ilişkin bir sürü zaten öykü kafamda vardı. Sonrasında onlardan birini yazdım ve çektim çekmeye karar verdim. Bir yönetmen olarak sizce izleyici bu filmden çıktığında nasıl bir hisle çıkacak? Ya ben izleyicinin bu filmden aşka dair bir duyguyla çıkmasını çıkmasını istiyorum. Umuyorum inşallah. Çünkü e, dönem filmi olmasına rağmen ben bunun bir aşk filmi olduğunu düşünüyorum. Ve aşka dair bir tez olduğunu düşünüyorum. Göl Zamanı nasıl bir film oldu? Bize biraz anlatır mısınız? Göl Zamanı çalışma süreci açısından çok yoğun bir süreç geçirdik üç farklı şehirde çekimler oldu. Ee, filmde emeği geçen herkesin gerçekten büyük bir özveriyle çalıştığını biliyorum. Çalışırken beraber çok güzel bir e, paylaşım ve e, güzel bir sinerji yakaladık. Ee, ben de ilk defa bugün izleyebildim filmi. Nasıl e, oldu? Tabii şimdi ilk izleyişte objektif olamıyoruz bakarken dışarıdan ama çok güzel bir hikaye anlatımı ve geçtiği dönemi gerçekten güzel yansıtan bir film olduğunu düşünüyorum. Sizin için dönem filminde oynamak nasıl bir deneyimdi? Benim ilk sinema filmim, bunun da bir dönem filmi olması benim için büyük bir şanstı. Tabii ki normal günümüzde geçen filmlerin dönem filmlerine göre avantajları da olabiliyor, dezavantajları da olabiliyor. Ama dönem filmi bir oyuncu için ve hani ilk filmi olan bir oyuncu için çok. Öğretici ve güzel bir tecrübe oldu diyebilirim. Sinema severler bu filmi izledikten sonra nasıl bir hisle çıkacak filmden? Göl zamanı izledikten sonra sanırım çoğu insan yapamadığı şeyleri içinde kalan çoğu şeyi Refik karakteriyle özdeşleştirip biraz buruk çıkabilir salondan diye düşünüyorum.